NUH Kaya ile Tarih Dersleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün 10. sınıfların 4. ünitesi olan Beylikten Devlete Osmanlı Medeniyeti adlı ünitemizin değerli arkadaşlar ilk konusu olan Anadolu'nun kandillerine bakacağız birlikte. Neyi öğreneceğiz? Sufilerin ve alimlerin öğretilerinin Anadolu'nun İslamlaşmasına etkisini kavrar kazanımını kazanacağız arkadaşlar. Şöyle bir geçen haftayı birlikte bir tekrar edelim sizlerle. Devşirme sistemi 2. Murat döneminde kanunlaşmıştır. Devşirme sistemi kıymetli arkadaşlar 2. Murat döneminde kanunlaşıyor. Biliyorsunuz ilk olarak 1. Murat döneminde pençik sistemi de uygulanmaya başlamıştı. 1. Mehmet döneminde uygulanması ise devşirme olarak devam edecektir. Devşirme sistemine dönüşecektir bu pençik sistemi. Ve bunun kanunlaşması ise değerli arkadaşlar 2. Murat döneminde gerçekleşecektir. Orhan Bey döneminde gönüllülerden oluşan Yeniçeri birlikleri oluşturulmuştur. Gönüllülerden oluşan Yeniçeri birlikleri değil değerli arkadaşlar. Bunlar azep olarak da isimlendiriliyor. Bunlar gönüllü birliklerdi. Yeniçeriler ise devşirmelerden oluşan askeri birliklerimizi hatırlayacaksınız. Tımarlı sipahiler devşirmelerden oluşan askeri birliklerdir. Tımarlı sipahiler kesinlikle ve kesinlikle Türklerden oluşan askeri birlikleridir arkadaşlar. Devşirmelerden oluşan askeri birlikler değildir. Devşirmelerden oluşanlar Yeniçerilerdir ya da kapıkulu ocaklarıdır. Zeamet toprakları padişah ve divan üyelerine verilirdi. Zeamet toprağı değerli arkadaşlar hatırlayacaksınız divri topraklarını has, zeamet ve tımar olarak ayırmıştır. Has toprakları hükümdar ve divan üyeleriydi. Zeamet toprakları ikinci derece devlet memurlarına verilen topraklardı. Bunlar beylerbeyi, sancakbeyi, eyalet defterdarı, subaşı gibi, müderris gibi devlet memurlarına veriliyordu arkadaşlar. Üçüncü olan kısım ise tımar, tabiri caizse 657'ye tabi devlet memurları, yani en alt sınıftaki memurlara veriliyordu. Bunlar ise değerli arkadaşlar hatırlayacaksınızdır, imamdır, müezzindir, müderris gibi, pardon muallim gibi memurlara, katip gibi, yani nasıl diyeyim biraz daha kapan memuru, kapan emini gibi memurlara verilen topraklar değerli arkadaşlar. Tımar topraklarında yetişen askerlere cebelü adı verilirdi. Evet, tımarlı sipahilere verilen bir diğer isim arkadaşlar cebelüdür. Yetiştirilen askerlere cebelü adı verilmiştir. Devşirme sistemi ilk olarak 1. Mehmet döneminde uygulanmıştır. 1. Mehmet döneminde uygulanmıştı. Demin ifade etmiştik yukarıdaki ikinci soruda açıklama yaparken, pardon birinci soruda açıklama yaparken. Tek çocuklu ailelerde devşirme sistemi uygulanmamıştır. Evet, kesinlikle uygulanmaz. Çünkü o çocuğun arkadaşlar aileye bakması istenecektir. Bundan dolayı da o çocuk alınmaz değerli arkadaşlar. Devşirmeye uygun olmuş olsa dahi, şartlar tutmuş olsa dahi bu çocuk alınmaz değerli arkadaşlar.
Kapıkulu ocaklarının en önemli birliği Yeniçerilerdir. Evet, Kapıkulu askerlerinin içerisinde en karizmatik askeri birlik arkadaşlar Yeniçerilerdir. Yeniçeri ocağıdır. Evet, şimdi konumuza bir bakalım. Tasavvuf denince değerli arkadaşlar ne aklımıza gelecek? Genel anlamda değerli arkadaşlar insanların kalbinin kötülüklerden arınması, berraklaşması, temizlenmesi, insanın dünya menfaatleriyle irtibatını kesmesi, yani dünya ile irtibatını kesmesi, Allah ile olan irtibatını ne yapması? Kuvvetlendirmesi değerli arkadaşlar. Nefsinden insanların uzaklaşıp Allah'a yakın olması ve Allah'ta fani olması anlamına geliyor kıymetli arkadaşlar. Tasavvuf denilince aklımıza bunun gelmesi gerekiyor. Şimdi biliyorsunuz geçen derslerimizde sizlere bahsetmiştik. Moğolların Anadolu'ya kıymetli arkadaşlar, Anadolu Selçuklularla birlikte hatırlayacaksınız 1243 Köse Dağı Savaşı'yla Anadolu'ya gelmeleri ve Anadolu'yu yağmaları ve onun önünden kaçan Türkmenlerin arkadaşlar Anadolu'daki tekke ve zaviye mensupları ya da tasavvuf mensuplarının etrafında toplanması, onların dergahında ya da onların kurmuş olduğu tekke ve zaviyelerde toplanması değerli arkadaşlar söz konusuydu, hatırlayacaksınız. Tabii ki bu dervişler, erenler kıymetli arkadaşlar o bölgede insanları ne yapacaktır? Allah ile olan irtibatlarının kuvvetlenmesini sağlayacaklardır değerli arkadaşlar. İşte buna da etki eden sebep ise, yani bu insanların, Türklerin ise Anadolu'daki bu tasavvuf ehli insanların etrafında örgütlenmelerine ya da toplanmalarına sebebiyet veren gelişme ise Moğolların Anadolu'yu kıymetli arkadaşlar kasıp kavurmalarıdır, talan etmeleridir. Bu da biliyorsunuz 1243 yılındaki Köse Dağı Savaşı'ndan sonra başlamış. Ta ki 1340'lı yıllara kadar değerli arkadaşlar, yani Moğol İlhanlıların Anadolu'dan çekilene kadar ne yapacaktır? Devam edecektir. İşte İslam'ın iç yorumu olan tasavvuf bu dönemde ne yapacaktır? Çok ama çok ön plana çıkacaktır kıymetli arkadaşlar. İslam medeniyetinde biliyorsunuz din bilgisi ve Allah'a erişme inancı vardır. Bu iki yolla ne yapacaksınız? Allah'a değerli arkadaşlar ulaşacaksınız. Şimdi birincisinde arkadaşlar bunu eğitimle alırsınız. Bunları nerede alacaksınız? Medreselerde alacaksınız. Medreselerde dersler göreceksiniz. Hangi dersleri göreceksiniz? Tabii ki dini ilimle ilgili dersler arkadaşlar. Bunlar Kur'an'dır, hadistir, tefsirdir, fıkıhtır, kelamdır, tamam mı? Bu derslerle bunu elde edebilirsiniz. İkincisi ise kıymetli arkadaşlar vahdeti vücut, yani varlığın birliği, teklik değerli arkadaşlar. Anlatabildim mi?
Bu görüşle insanın neye gelmesi? Aşka gelmesi, cezbeye gelmesi. Yani bazı velileri, yani evliya dediğimiz kişileri gördüğümüz zaman deriz ki kendinden geçer. Mesela bu Mevlana Hazretleri'nin ya da talebelerinin böyle kendinden geçmesi olarak ifade edilen arkadaşlar dönme hadiseleri. Anlatabiliyor muyum? Bu dönme hadiselerine baktığınız zaman orada bir aşka gelip, bir cezbeye gelip kendinden geçerek arkadaşlar, yani dikkat ederseniz başı dahi dönmeden ne yapıyor? Kendinden geçerek arkadaşlar orada bir nevi tabiri caizse kendisini ibadeti taatta görerek arkadaşlar dönme işini ne yapıyor? Gerçekleştiriyor değerli arkadaşlar. İşte buna da biz ne diyoruz? Vahdeti vücut, kendinde yok olma, Allah'ta yok olma, fani olma anlamında da geliyor kıymetli arkadaşlar. Şimdi bunlardan ilki tasavvufun önderi değerli arkadaşlar. Türk İslam dünyasındaki tasavvufun önderi Hoca Ahmet Yesevi'dir. Türkistan'ın piridir değerli arkadaşlar. Türkleri İslamiyet'i sevdirmiş ilk mutasavvıftır değerli arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? İlk mutasavvıftır. Eserleri de biliyorsunuz Divan-ı Hikmet adlı eseri vardı. Karahanlılar döneminde hazırlanmış. Karahanlı dönemindeki insanların değerli arkadaşlar İslamiyet'i benimsemelerini sağlamış. Eserlerini Uygur alfabesiyle yazmış büyük insandır değerli arkadaşlar. 63 yaşından sonra biliyorsunuz Peygamber Efendimizin vefatından dolayı ben de diyecektir, dünyayı kendime haram ediyorum diyecektir. Yaşamak istemiyorum diyecektir. Ve ölüm düşeyine kadar ne yapacaktır? Ölüm anı gelene kadar kendisine arkadaşlar toprağın altında 2 metrekarelik tabiri caizse bir yer, bir mevzi ya da bir mevki kazacaktır ve orada ibadetlerini geçirerek ardından değerli arkadaşlar talebeleriyle bir müddet sonra yukarı çıkarak ilgilenecektir arkadaşlar. İşte bu eserinde kaynak olarak değerli arkadaşlar neyi kullanacaktır? Divan-ı Hikmet'te Kur'an ve hadisi kullanacaktır arkadaşlar. Kur'an ve hadisi esas alarak, ölçü alarak bir takım hikayelerden, olaylardan bu eserinde bahsedecektir değerli arkadaşlar. Yine öğretisinin özü arkadaşlar ahlaki hürriyet, yani kamil insan olma. Burada kamil insan olmaktan da değerli arkadaşlar bir cümleyle bahsedelim. Hakkı bilmek için ilk önce kendini bilmek, ölmeden önce ölmek anlayışları ne yapacaktır? Kendisi ulaşacaktır arkadaşlar. Yani zaten kamil insan kendini bilir, hakkı bilir, doğruyu bilir, insanları kırmaz, incitmez. Anlatabiliyor muyum? Dört dörtlük yaşayan bir insandır. Kendini düşünmeyecektir, insanları düşünecektir. Etrafındaki insanların ahirete girmesine ne yapacaktır? Öncelik verecektir değerli arkadaşlar.
Bu öğretinin temelinde hikmet, sohbet ve ahlak esasları vardır değerli arkadaşlar. Yani Divan Hikmet adlı eserinin özünde, yani bu ahlaki hürriyetin özünde de hikmet, sohbet ve ahlak ne yapacaktır? Esasları bulunacaktır. İnsanlar bununla ahlaki olgunluğa ne yapacaktır? Ulaşacaktır. Ulaşmayı hedeflemiştir Hoca Ahmet Yesevi. Yine Hoca Ahmet Yesevi birlik üzerinde durmuştur değerli arkadaşlar. Ülke içerisinde birlik ve beraberlik içerisinde duracaktır. Kavgaya kesinlikle müsaade etmeyecektir. Ben, sen diyen kimselerden geçtim işte diyecektir. Bunu da öz bir şekilde bu şekilde ne yapacaktır? İfade edecektir değerli arkadaşlar. Yani bunun dışındaki bir olayın insanların içerisinde bir fitne sokmak olduğunu düşünecektir değerli arkadaşlar. Eserlerinde vahdet yani birlik değerli arkadaşlar. Vahdet birliktir biliyorsunuz. Birlik üzerinde ne yapacaktır? Duracaktır. Nerede görsen gönlünü kırık merhem ol sen, öyle mazlum yolda kalsa hemdem ol sen diyecektir Hoca Ahmet Yesevi değerli arkadaşlar. Yani bu insanlar zaten yaşayışlarıyla, hal ve hareketleriyle, tavırlarıyla örnek alınabilecek insanlar. Zaten kötü insanlar, hayatı insanlara zorlaştıran insanları görünce arkadaşlar bu insanların kadir kıymeti anlaşılıyor. Çünkü bu insanlar gördükçe diğer insanların arkadaşlar yeryüzünde çok tabiri caizse lüzumsuz varlık olarak değil. Onları gördükçe bu insanların arkadaşlar niye gelmesi gerektiği, niye bunları yapması gerektiği, niye insanları irşat ve tebliğ vazifesinde bulunması gerektiği ne yapacaktır? Ön plana çıkacaktır arkadaşlar. Yoksa bunlar bir denge unsurudur yeryüzünde. Anlatabiliyor muyum? Denge unsurudur. Diğer kötü insanlara karşı bu insanlar ne yapacaktır? Toplumu irşat ve tebliğ vazifesinde bulunacaktır değerli arkadaşlar. Mevlana Celaleddin Rumi ise diğer bir arkadaşlar mutasavvıfımızdır. Asıl adı Muhammed Celaleddin Rumi'dir. Kendisi İran kökenlidir arkadaşlar. Farslıdır. Alaaddin Keykubat döneminde ne yapacaktır? Anadolu topraklarının birinci Alaaddin bu. Topraklarına davet edilecektir ve Konya'ya gelerek arkadaşlar orada irşat ve tebliğ vazifesinde bulunacaktır. Öğretisinde ise kıymetli arkadaşlar insanlara iyiliği, alçak gönüllülüğü yani mütevaziliği, cömertliği, merhameti ve doğru olmayı ne yapacaktır? Öğretecektir, öğretmeye çalışacaktır. Her türlü sevgisizliğe, kötülüğe, bağnazlığa karşı değerli arkadaşlar İslam'ın o geniş yelpazesinden bir takım şeyler sunacaktır. Bunları da değerli arkadaşlar eserinde ne yapacaktır? Dile getirecektir. Şiir ve musiki içerisinde değerli arkadaşlar bunu ne yapmıştır? Birleştirmeyi denemiştir ve bunu da başarmıştır değerli arkadaşlar. Ve hala dahi etkisi günümüzde de devam etmektedir değerli arkadaşlar. UNESCO bununla ilgili biliyorsunuz bir takım etkinlikler bazı zamanlarda ne yapıyor? Düzenliyor değerli arkadaşlar. Mevlana'ya göre insan kendi kendini eğiterek hayvani ve şeytani duygulardan ne yapacaktır? Uzaklaşabileceğini ifade edecektir değerli arkadaşlar.
Yine kişide çevrenin etkisine ve eğitimin gücüne inanacaktır arkadaşlar. Kesinlikle demin demiştik zaten, bağnaz değildir değerli arkadaşlar kendisi. Tabiri caizse tabii ki yani büyük bir insan olması hasebiyle yani çok geniş yelpazeden bakacaktır olaylara. Anlatabiliyor muyum? Yani insanların eğitilebileceğini, eğitimle her şeye ulaşılabileceğini düşünmüştür kendisi değerli arkadaşlar. Bununla da ilgili müthiş bir sözü vardır zaten. İnsanın eğitimi ile yabani at rahvan olur diyecektir bakınız. Yani hayvanlar dahi terbiye ediliyorsa insan niye terbiye edilmesin arkadaşlar? Niye terbiye edilmesin? Her bir insan değerli arkadaşlar terbiye edilebilecek, eğitilebilecek bir kapasitesi vardır. Esas iş eğiticide bitiyor. Anlatabiliyor muyum? Eğiticide. Eğer eğitici onun, o eğitici kişinin arkadaşlar duygu ve düşünceler olarak içerisine girebilirse bu işi kökten çözebilir ve toplumda arkadaşlar barışı ve huzuru bozacak insanlarla terbiye edilebilecektir. Bunun Mevlana'nın düşüncesine göre. Yine öğreticilerin kaynağı Kur'an ve sünnettir. Değerli arkadaşlar, bakın, öğretilerin kaynağı Kur'an ve sünnettir. Yani bu savunmuş olduğu iyilik, alçak gönüllülük, cömertlik, merhamet, doğru olma arkadaşlar kesinlikle Kur'an ve sünnetten ölçüyü alarak ne yapmıştır? Oluşturmuştur. Düşünce sistemidir. Biz pergel gibiyiz diyecektir. Yani merkezimiz sağlam olacak. Bunu unutmayın. Pergel gibiyiz. Bir ayağımız din üzerinde sağlamca durur. Öteki ayağımız ise 72 milleti dolaşır. Yani pergel olan, yani o merkez sağlam olduğu sürece değerli arkadaşlar uzadıkça uzayabileceği kadar ne yapacaktır? Geniş bir kapasiteyi alacaktır. İnsanlara amaç ne? Kendi duygu ve düşüncemiz içerisinde eritmek, Allah'la ne yapmak? Kavuşturmak, Allah'a kavuşturmak, Allah'ın öğretileri yani yasaklarıyla insanları uzaklaştırmak, güzellikleriyle onları ne yapmak? Birleştirmek, kavuşturmak duygu düşüncesi içerisinde olmuştur değerli arkadaşlar Mevlana. Evet, Mevlana'nın da birkaç sözünü de ifade edelim değerli arkadaşlar. Sevdiklerinize gül verin, gülünüz yoksa gülü verin diyecektir. Gözyaşının bile görevi varmış, ardından gelecek gülümseme için temizlik yaparmış. Bir işi bilen yapar, az bilen akıl verir, bilmeyen eleştirir, yapamayan çamur atar diyecektir değerli arkadaşlar Mevlana. Suskunluğum asaletimdendir, her lafa verecek bir cevabım var, lakin bir lafa bakarım laf mı diye, bir de söyleyene bakarım adam mı diye değerli arkadaşlar. Bir insanın nasıl güldüğünden, terbiyesini neye güldüğünden de akıl seviyesini anlarsın. Yani boş boş tabiri caizse gülmemek, tebessüm etmemek lazım. Bir anlamı olmalı değerli arkadaşlar bir şeyin. Güldüğünüz bir şeyin anlamı olmalı. Evet. Gel gel ne olursan ol yine gel, ister kafir, ister mecusi, ister puta tapan ol yine gel. Bizim dergahımız ümitsizlik dergahı değildir. 100 kere tövbeni de bozmuş olsan yine de gel diyecektir Mevlana arkadaşlar.